Brg 9 Elite temizlik. Öncelikle güvenliğimiz için silahımızı kontrol ediyoruz. Silahım güvenli. Sökmeye başladım. Sahra sökümümü gerçekleştirdim. Temizliğime başlıyorum. Öncelikle gövdemi aldım. Temizleme bezimle içindeki yağ, kurumu temizliyorum. Atıştan sonra gömlek parçaları da girebilir. O yüzden olabildiğince güzel ve yumuşak yapmaya çalışıyorum. Şu kısımları temizlerken iç aksamına zarar vermemek için yumuşak davranıyorum. İyice yayıma geldim. Şöyle iki tane temizlik bezi kullanacağım. Hepsini alması için. Şöyle yayını biraz sıkıştırıp, gerdirip aralara girmeye çalışıyorum. Bütün yağını ve pisliğini. İyice yayımı da temizledikten sonra namluma geçiyorum. En önemli kısmı namlumda atım yatağına giderken bize yardımcı olan rampamız. En çok kurumu pisliği bu rampa alır. O yüzden şu harbi setimdeki şu parçamla da bu hareketlerle temizliğimi yapıyorum. Yiv ve sete zarar vermemek için yumuşak olan başlık kullanıyorum içinde. Şu şekilde. Namlumu da temizledikten sonra sürgüme geçtim. Yine bir temizlik beziyle ulaşabildiğim yerlerdeki kurumları temizliyorum. Önemli olan şu kısım tırnağın olduğu yer. Orası çok pisleniyor. O yüzden şu harbi parçamla da böyle bir açıyla temizliyorum. Tekrar temizleme bezimin üzerinden geçtim. Sürgümü bıraktım. Şarjörümün dışını ve gerdel kısmını şu şekilde temizledim. Şimdi yağıma geçtim.
Yağımı gördüğüm her yere değil, şuradaki hareketli olan kısımdaki kızak kısımlarına birer damla olacak şekilde çok fazla yağlamadan bu bölgelere koyuyorum. Silahımı toplamaya başlıyorum. Temizliğimiz bitti.